Oo, arkadaşlar Maşa'yı gördünüz mü? Maşa yok. En son evde bırakmıştım onu. Oo, Maşa'yı bulamıyorum.
Ben gördüm, en son markete gittim.
Markete mi gitti?
Evet.
Oo, ben görmedim ya.
Çikolata almaya.
Maşa çikolatayı çok sever, evet. Şekerleri de çok sever. Ay.
Ben gördüm, o taraftan gitti.
Gitti. Ay Niloya kardeş, evime gel bir gün. Seni davet ediyorum. Benim evim çok güzeldir.
Tamam. Tamam.
Koca ayı, bizi evine davet etmiyor musun? Bakıyorum da Nilo'yu davet ediyorsun sadece evine. Ho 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 ho. Olur mu öyle şey? Hepiniz davetlisin. Evimizde parti verelim, tamam mı?
Tamam.
Tamam ama benim bir şartım var. Bahçedeki çileklerden toplayacağım bir sepet. Bana göre de muz var mı oralarda? Ben muzu çok severim. Tinky Minky beni muz bahçesine götürdüler. Ama Tinky'nin aç gözlüğü, pardon Minky'nin aç gözlüğü yüzünden hiçbir tane bile muz alamadık.
<laughs>
Aa, niye öyle diyorsun Kukuli? Ben aç gözlü değilim. Minky dedi sana. En büyük ağacı arıyordu. Bulamadık ama. Ne yapalım? Başka zaman yine götürürüz seni muz bahçesine. Hu ha ha ha. Olur. Hu ha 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 ha.
Kukuli karpuz bahçesine götürün. Orada karpuzları gömülür.
Aa, ben ne yapayım karpuzu? Ben karpuz sevmem. Ben muz severim, muz. Benim en sevdiğim şey muz.
<laughs>
Şirin baba, Şirin baba. Şirine yok, Şirine, Şirin baba. Şirine yok. Şirin baba, Gargamel Şirine'yi yakaladı Şirin baba. Evladım bırak Şirin babayı, Şirine'yi. Ben Nasrettin Hoca. Nasılsınız? Bu da benim karım Fadime. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Evlatlarım, güzel çocuklarım. Oh, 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 ay belim çok ağrıyor ya. Hep eşeğe ters binmekten bunlar. Merhaba, merhaba. Benim adım Şaşkın Ördek. Nasılsınız? Yaramaz Şaşkın Ördeğim ben. Niloya, Niloya. Tospik nerede? Tospik kayboldu mu yoksa?
Kayboldu.
Aa, dağ mı oldu yoksa?
Evet.
Ay, Tospik dağ olmuş. Hadi onu arayalım arkadaşlar.
Tamam.
En son neredeydi?
En son bahçedeydi.
Bahçedeydi. Ay, Tospik neredesin? Nerede bu ya? Nerede bu Tospik?
Evet. Evet.
Ya tüm mahalleyi gezdik, yorulduk.
Evet. Evet.
Soluk soluğa kaldık ya.
Evet.
Nerede bu Tospik?
Evet, artık anons ettirdik.
Ya koca ayı, koca ayı.
Hayır.
Efendim, sen gördün mü Tospik'i?
Bir.
Hayır, hayır ben görmedim. Aa, nerede bu Tosbik? Aa, ay hıçkırık tuttu. Ay, ay hıçkırık tuttu. Ay, ay hıçkırık tuttu beni ya. Ay. Ay ben bu hıçkırıkla nasıl arayayım Tosbik'i? Siz arayın arkadaşlar. Bulunca bana da haber verin.
Artık anons ettirdik.
Nerede bu Tosbik? Aa, Tosbik mi kayıp? Hemen arayalım.
Tamam.
Oh, gelin çocuklar, size masal anlatayım. Benim masallarım meşhurdur. Bırakın Tosbik'i, çıkar bir yerden illaki. Gelin torunlarım, canım torunlarım, masal anlatayım size. Evet, size fıkralarımdan anlatayım da biraz gülün. Hazır mısınız eğlenceye çocuklar?
Hadi.
Oy benim komik fıkralarım. Anlatmaya başlıyorum. Bir gün pazara gittim. Etrafımı çocuklar sardı. Hoca bana düdük al, hoca bana düdük al. Hepsi bir ağızdan düdük istiyorlar benden. Ben de düdük isterim diye bağırıyorlar. Bir tane de bana dedi. Çocukların içlerinden sadece bir tanesi bana parayı verdi. Diğerleri anca isteyip isteyip durdu. Parayı alıp içeri girdim. Bir baktım her yer çok kalabalık. Her yer çok kalabalık olduğu için ben de hemen düdüğü alıp pazardan çıktım. Akşam köye döndüm. Etrafımı çocuklar sardı. Hepsi düdüklerimiz nerede, düdüklerimiz nerede diye sordular. Cebimden sadece bir tane düdük çıkardım. Diğer çocuklar şaşkınlıkla beni izlediler. Bizim düdüklerimiz nerede hoca efendi dediler. Ben de ho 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 diye gülerek parayı veren düdüğü çalar çocuklar dedim. Evet çocuklar, masalımı beğendiniz mi?
Ben.
Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum.